Bağırsak sağlığı şu an en temel meselelerden bir tanesi. Bağırsaklardaki iltihapların unutkanlıkla nasıl bir bağlantısı var?
Bağırsaklardaki mikrobiyat adını verdiğimiz vücudumuzun bağışıklık sisteminde çok büyük etkisi olan mikrobiyatların dengesi bozulduğunda o inflamasyon süreci bağırsaktaki gıdaların emilimini bozuyor. Emilim bozulduğu zaman demir eksikliği, emilim bozulduğu zaman vitamin B12 eksikliği ve buna benzer vitamin mineral eksiklikleri ortaya çıkıyor. Aynı zamanda bu bağırsaktaki inflamasyon sonucu beyinde nörotransmitterlerin iletişiminde arıza oluyor. Bugünlerde en çok konuşulan konu MS hastalıkları arttı. Bunlar da işte bağışıklık sistemiyle ilgili. Aslında bu da bir inflamasyon. İşte bağışıklık sistemine olan etkisinden dolayı bağırsaklardaki inflamasyon B12 eksikliği, demir eksikliği nedeniyle unutkanlığa yol açıyor.
Bir de hocam bağırsak inflamasyonların eklem ağrılarıyla da bir ilgisi olduğundan bahsediliyor.
Doğru. Bağırsaklardaki inflamasyon örnek verebilirim. Bunların hepsi inflamatuar hastalıklar grubunda adlandırılır. Crohn hastalığı olanlarda, ülseratif kolit hastalığı olanlarda veya sedef hastalığı mesela cildiye doktoruna giderler. Cildiye doktoru lezyonları inceler ama hastanın beraberinde tüm eklemlerinde ağrı vardır, hareket kısıtlılığı vardır ve bunlara bel MR'ı çekildiği zaman ya da lumbosakral MR çekildiği zaman bel fıtığı tanısı konulup fizik tedavi verilir. Ona uygun ilaçlar verilir. Hasta eğer sedef hastalığını cildiye uzmanıyla beraber değil de romatoloji uzmanıyla beraber değerlendirmiş olsa, sedef hastalığına yönelik tedavi düzgün bir şekilde planlanmış olsa hiçbir şey yapmaya gerek kalmadan bu inflamasyonla giderilerek ağrı da giderilmiş olur. Dolayısıyla bağırsaklardaki inflamasyon az önce belirttiğim gibi vitamin mineral eksikliğine bağlı olarak vücudunuzun genel destekleyicisi olan bu değerler bozulduğu anda kendisini inflamatuar ağrı olarak gösterir. O da bel, boyun, omuz ve sabah kalktığınızda tutulma ağrısı şeklinde kendini göstermekte.